Bahçelievler Emlak olarak, yatırım değeri yüksek ve geleceğe güvenle bakabileceğiniz özel bir fırsatı sizlere sunuyoruz. Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde, Aslıhan köyünde bulunan kıymetli bir arsa. Toplam 4.040 metrekare genişliğe sahip bu arsa, 251 ada, 3 parsel numarasıyla kayıtlıdır. Düz ve kullanışlı arazi yapısı, yol ve elektrik altyapısına yakınlığı ile öne çıkan bu bölge, kırsal konut, hobi bahçesi ya da tarımsal faaliyetler gibi çok çeşitli kullanım alanlarına uygun bir yapı sunuyor. Köy merkezine olan yakınlığı ve ulaşım avantajı sayesinde hem yaşam kurmak isteyenler hem de uzun vadeli yatırımcılar için ideal bir seçenek. Uzunköprü ve çevresinde artan kırsal yerleşim talebi, bölgedeki arsa değerlerinin istikrarlı şekilde yükselmesini sağlıyor. Bahçelievler Emlak olarak bu portföyü özenle inceledik ve yatırım açısından güçlü bir fırsat olarak sizlere sunuyoruz. Tek tapulu, satışı hazır bu özel arsayı yerinde görmek ve detaylı bilgi almak için Bahçelievler Emlak'a hemen ulaşın. Doğanın içinde güvenli ve kazandıran bir yatırım. Bahçelievler Emlak güvencesiyle sizi bekliyor.